Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlem eyyühel aziz. İnsan hikmet ile yapılmış bir masnudur. Ve sani'in gayet hakim olduğuna yaptığı vuzuhu delalet ile sanki mücessem bir hikmet-i nakkaşıdır. Tecessüt etmiş bir ilmi muhtardır. İncimad etmiş bir kudret-i basire olduğu gibi öyle bir fiilin mahsulüdür ki istidadı irade ettiği şeyi kendisine veriyor. Öyle bir inam ve ihsanın kesfidir ki bütün hacatına vakıftır. Öyle bir kaderin tersim ettiği bir surettir ki bünyesine lazım ve münasip şeyleri bilir. Bu malumat ile her şeyin maliki olan malikinden nasıl tegafül eder ve bütün cinayetlerini bilen, hacatını gören, vaveylalarını işiten, semi, basir, alim, mücib olarak üstünde bir rakibin bulunmamasını nasıl tevehhüm edebilir? Ey nefs-i emmare, ne için kendini hariç tevehhüm ediyorsun? Eğer evamiri imtisal dairesinden çıkarsan, ya herkesin ayağını öpercesine müraat ve ihtiram etmeye mecbur olursun veya ehemmiyet vermeyerek zalimi alel kül olacaksın. Bu yük ağırdır, taşıyamayacaksın. En iyisi ecnebi olan şirki terk ile Mülkullah'ın dairesine gir ki rahat edesin ve illa sefineye binip yükünü arkasına alan ebleh adam gibi olacaksın. İlem eyyühel aziz, İnsan hikmet ile yapılmış bir masnudur ve sani'in gayet hakim olduğuna yaptığı vuzuhu delalet ile sanki mücessem bir hikmet nakkaşedir.
Evet, Cenab-ı Hakk'ın kainatta yarattığı her şey masnu, sanat eseri. Yani hakikat noktasında her şey mucize, her şey mükemmel. Ama insan bütün yaratılanların en mükemmeli, en müstesnası, en camisi. Allah'ın yerde ve gökte en sanatlı mahluku insan. Bunu düşünmek gerekiyor. Mesela <clears throat> beşerin neleri var? Mallarını, daha doğrusu sanatını teşhir ediyor mu? Müze var. Müzeye gidiyorsun, bakıyorsun. Kıl, kulbu kırılmış, altı delinmiş, çanak çömlek. Aslan figürleri, taş, yontmalar. Bir de kainata bak. Teşhirgah. Allah şu zemin yüzünde bütün sanatını teşhir ediyor mu? Hepsi mucize. Ama sanat noktasında, camiyet noktasında, mükemmellik noktasından insan hiçbir mahlukla, hiçbir sanat eseriyle kıyasa girmeyecek şekilde mucize, mükemmel, muhteşem olarak yaratılmış. İşte bu yaratılış Cenab-ı Hakk'ın hakim olduğunun neydir?
Evet.
Delil ve hüccetidir. Yani Allah, hakim olan Allah insanı hikmetle yaratmış, donatmış, tezyin etmiş, camiyete medar keyfiyetle kainat sayfası içerisinde en mükemmel sanatını teşhir ediyor.
Hikmet-i nakkaşı.
Evet, nakkaş olan Allah'ın ya, kader nakşını, ilminin mükemmelliğini, kudreti ilahiyenin eşya üzerindeki tasarrufatını en müşaşa gösteren ayna nedir? İnsanın marifetidir.
Tecessüd etmiş bir ilmi muhtardır.
Yani <clears throat> ihtiyar sahibi sanki ilim insanda ne olmuş? Yani cisimleşmiş. İlim insana ne olmuş? Cisimleşmiş. E hayvanda bu özellik yok. Şimdi insanın ilim gözlüğü, tahkik gözlüğü, delil gözlüğü, hüccet gözlüğü başka mahluka yok. Tefekkür.
Akıl sadece kime verilmiş? İnsana verilmiş. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı eşya içerisinde en kıymetli nimet, mahiyeti insani haritası içerisinde en kıymetli nimet ne? Akıl. Allah insanı dimağla tezyin etmiş. Dimağla süslemiş.
Cennetten de kıymetli değil mi?
Yani deli adamı cennete koy, çöplüğe koy fark eder mi? <laughs> Etmez ki.
Tecessüd etmiş bir ilmi muhtardır. İncimad etmiş bir kudret-i basire olduğu gibi.
Yani böyle Cenab-ı Hakk'ın cisimleşmiş, gören kudreti ilahiyenin gören cisimleşmiş bir keyfiyeti kimde tecelli ediyor?
İnsan.
İnsanda tecelli ediyor.
Bu sıfat ilahiyenin cüzi verilmesinin oraya da bakıyor mu burası?
Evet. Yani tabi insan şuunat ilahiyeyi bütün mahlukat içerisinde Cenab-ı Hakk'ın şuunat ilahiyesini en güzel gösteren ayna şeydir, insandır.
İnsan.
Cenab-ı Hakk'ın subuti sıfatları var. Hayat, bilim, kudret, sem, basar, kelam. Bu sıfatların tecellisine insan ne olmuş? Makes olmuş. İnsan hay isminin tecellisiyle Allah insanı hayat etmiş. Ve bütün mahlukattan farklı olarak hayat artı ilim. Başka hayvanda yok. İlim. Başka kelam. Konuşmak kime mahsus? İnsanlara mahsus. Kelam. İşitmek, görmek, tekvin sıfatı. Allah yaratıyor. İnsan da sanatkar. İnsanın sanatına bak.
Öyle bir inam, incimad etmiş bir kudret-i basire olduğu gibi öyle bir fiilin mahsulüdür ki istidadı irade ettiği şeyi kendisine verir.
Yani bu cümle çok güzel. İşte bütün hayvanların istatları belli. Yani fıtrat tanzimatı içerisinde Cenab-ı Hak hangi hayvana, hangi mahluka, hangi görevi vermişse işte onun kulvarı belli.
Onu yapıyorsun.
Onun dışına çıkamıyor. Yok. Tabii o yaptığı fiiller de mucizedir. O ayrı yani. Kudret noktasından bakınca her şey mucize. Ve evha rabbüke ilanla. Biz arıya ne yaptık?
Vay.
Vahyettik, ilham ettik, öğrettik. Ama hayvanların kulvarı belli. İnsana bak. İnsan yeter ki azmetsin, irade etsin, cehd etsin.
Allah'ın izniyle çok şey yapabilir mi? Çok güzelliğe makes olabilir mi? Bakın insanda ilim güzelliği, sanat güzelliği, maharet güzelliği, nakış güzelliği, plan ve proje güzelliği, tasarım güzelliği, istikbala matuf, değil mi? Hayatı, şartları güzelleştirmek, tanzim etmek gibi maharet güzelliği. Bunlar başka mahlukatta var mı? Yani yeter ki irade etsin, azmetsin. Yani şimdi insanın kulvarının sahası ne kadar geniş.
Her şey olabilir.
Her, yani mesela diyelim ki liseyi bitiren bir öğrenci azmetse, gayret gösterse, değil mi?
Her dört sene.
Türkiye'de her dört senede, değil mi? Nuh Aleyhisselam kadar ömrü olsa o gencin, ilme de merakı ve iştirakı olsa, her dört seneden sonra bir tane diploma gelip şeyine koyabilir mi önüne?
Evet.
Belki iki yüz tane, bin tane fakülte mezunu olma manasında madalyalar önüne koyabilir mi? Öyle bir cami. Yani yeter ki arzu etsin. Gerçekten hakikaten mesela şimdi bu <laughs> spor olayları bunu çok güzel gösteriyor. Ya. Şimdi insan attan daha hızlı koşuyor. Balıktan daha mükemmel yüzüyor. Dağ keçisinden daha mükemmel, daha nasıl? Ya kuşlardan daha güzel uçuyorlar. Hem de öyle uçuyor ki arkasına iki yüz kişi alıyor. üç yüz kişi. O su uçakları var. Acaba dört yüz, beş yüz kişilik, altı yüz kişilik uçak.
dört yüz, beş yüz, altı yüz
Bak, insanın cabiliyeti. İşte teknoloji.
istidadı irade ettiği şeyi kendisine
Yani irade ettiği şeyi, yani Cenab-ı Hak insana, hani yani insanın öyle bir tabiri caizse isnadında öyle anahtar var ki her kapıyı açabilecek anahtar var. Yani mesela bir lise mezunu ben doktor olacağım derse olur mu? Ben mimar olacağım. Mühendis olacağım.
bir genç bak da tıbba gitmiş, hoşuna gitmemiş, edebiyata geçmiş. Onu bırakmış, ilahiyata geçmiş. Zeki de olunca bir o <laughs> hepsini
Olur mu? İsterse olabilir. İşte bu cami sadece kime verilmiş? İnsana verilmiş. Yeter ki azmetsin, yeter ki irade etsin. Ya taşı deliyor.
Semada feveran, yerde gökte, işte şu anda ilim ve teknolojinin aldığı yol insanın istidat ve kabiliyetinin camiyetini ne yapıyor? Mükemmel gösteriyor. Şimdi ilim adamların ifadesine göre şu atom polaris füzeleri aynı anda, nükleer şeyler, bombalar aynı anda patlatılsa dünyayı yörüngesinden çıkartacak güçte.
Nükleer füzeler. Öyle bir inam ve ihsanın kesifidir ki bütün hacatına vakıf.
Yani bir de yani insanın ne kadar ihtiyacı var? Bak, neye ihtiyacı var? Ne kadar ihtiyacı var? Bak, bunu da şuuruyla biliyor. Talep var. Stok ediyor. Kavruyor. Onun yollarını açıyor. Kıtsa tedarik etmeye çalışıyor. O ülkede olması, o şehirde olması o ülkeye, dünyanın öbür tarafına gidiyor. Değil mi? Şeyi, cevaliyeti.
Öyle bir kaderin tersim ettiği bir surettir ki bünyesine lazım ve münasip şeyleri bilir.
Biliyor. Bir de insan neye ihtiyacı onu biliyor mu? Biliyor. Yani mesela diyelim ki bir teneke arpayı getir, torbaya koy. Affedersiniz, ahırdan içeriye gir. Orada hayvanlar var. Onlara de ki ya benim işim var, şimdi arpayı size dağıtmayacağım ama şu duvarda çiviye astım. Gidin alın rızkınızı yiyin. Yani o torba o ahırda yüz sene kalır. Hiçbir hayvan onu aşağı indirebilir mi? Bu benim rızkımdır diyebilir mi? Diyemez. Çünkü insan rızkının peşine koşuyor. Koşuyor. Bakın yirmi yaşındaki bir genç atlanmış da Çin'e gidiyor. İngilizce bildiği yok, Çince bildiği yok. Bizim müteşebbislerimiz. Anadolu insanı. Gidiyor, alışveriş yapıyor, dönüp geliyor. Kabiliyet. Tabii aslında bu kabiliyetlerin tahsisi dünya için değil. Çünkü Allah indinde dünya birinci derece matlub ve maksut değil. Bütün bu istidatlar, bütün bu kabiliyetler hayatı vakiyi kazanmak için insana verilmiş. Onun için insanın keyfiyeti ağır. İndi ilahide insanın keyfiyeti ağır. Noktayı temerküz noktasından bakınca insan bütün kainatın özü, bütün alemlerin özeti. Matlub insan, maksut insan. Yerler ve gökler insana göre kesilmiş, insana göre biçilmiş. İşte böyle bir camiyette olan bir insan, Düşünecek. Neye geldim? Niçin yarattım? Bu teçhizat ne için? Bu donatım ne için? Üç günlük dünya için bu kadar verilmez ki. Bu istidat, bu kabiliyet, bu nitelik ve özellik hayatı vakıyı kazanır. Onun için de ayette geçiyor ya, nefsinize zulmetmeyin. Ne demek? Allah bu nefsi cennet için yarattı. Allah bu mahiyeti insaniyeyi ebed için yaratmış. Saadet ebedi için yaratmış. Beka için yaratmış. Beka için yaratmış. Rüyete, masaret için yaratmış. Ama insan ne yapıyor? Maalesef ipi kırıyor. Nereye düşüyor? Ala ilinden nasıl gidiyor? Hele bu asırda.
Yani büyük, büyük günahlar işlemek nefse zulümdür.
Tabii büyüğü de zulümdür, küçüğü de zulümdür.
Nefse zulüm.
Ama rahmet-i ilahiye
Ama yaptıran nefis.
yani aslında nefis, nefis camiye sırrıyla Allah'ın halili, Allah'ın habibi, Allah'ın muhatabı ve dostu olarak yaratılmış. Şimdi bunun en açık delili nedir? İşte Kur'an. Bakın Cenab-ı Hak Kur'an'da hayvana, böceğe, sineğe hitap etmiyor. Ya eyyühen nas diyor insana. Yani insan Allah'ın muhatabı. Allah'ın kelamına muhatap. Kur'an kim için? İnsan için. Peygamber kim için? İnsan için. Yerler ve gökler tanzim edilmiş kim için? İnsanın hayatı bakiyi kazanması, Allah'a Habib, dost, enis olması için bu alemler bizim önümüze serilmiş. Şimdi insan daire-i iman ve itikattan saptığı zaman ne yapıyor? İşte nefsine zulmediyor. Cennete girmesi gereken ila cehennem zümera, cehenneme düşüyor. Evet, Allah.
Bu malumat ile her şeyin maliki olan malikinden nasıl tegafül eder?
Şimdi yani bu donatım, yani bu istidat, bu kabiliyet, bu kapasiteyle gelsen yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'tan gafil yaşa. Tamam. Bakın aklın ve iradenin olduğu yerde mesuliyet vardır, sorumluluk vardır. Bu bir kanun. Şimdi affedersiniz, bir katır bir adama bir tekme vursa, adamı öldürse, dünyanın hiçbir yerinde katır hapishanesi yok. Katır mahkemeye de çıkmaz. Çünkü aklı yok, iradesi yok. Düştü. Ama insanın aklı var, iradesi var. Birisine bıçak attım hemen mahkeme. Polis ne yapıyor? Gel bakalım, yakalıyor. Aklın var, İraden robot değilsin. Şuurun var. Allah sana işte bu istidatları, bu kabiliyetleri vermiş ta ki Allah'ı bilesin, hayatı bakiye kazanasın. Şimdi cümleyi oku.
Bu malumat ile her şeyin maliki olan malikinden nasıl tegafül eder?
Ha, bak, her bak, şimdi insan, insan bak kainatın sırlarını araştırıyor mu? Bak, ilimde ve teknolojide kat ettiği yollara bakın. Böyle bir camiyette bir insan oku. Nasıl?
Maliki olan malikinden nasıl tegafül eder?
Ya nasıl Allah'tan gafil yaşayabilir? Demek burada ne çıkıyor? Bak, insanı hayvandan ayıran özellik düşüncesidir. İnsan düşündüğü zaman insan. İnsan düşünme arşından düştü mü? Belhum ada. Hayvandan da ne oluyor? Aşağı düşüyor. Evet.
Ve bütün cinayetlerini bilen, hacatını gören, vaveylalarını işiten semi,
Bak şimdi, şimdi burada da bak Üstad üç tane ölçü veriyor. Oku.
bütün cinayetlerini bilen,
Ha, Allah habir. Cenab-ı Hak her şeyden haberdar. Kırdığın ipler, yaptığın zulümler, günahlar, ya kalplerin içerisindeki hayız ve gadabı bilen kimdir?
gözlerdekini ihaneti gördü.
Kalplerin derinliklerine vukufiyeti olan kimdir? Cenab-ı Hak'tır. Evet, oku cümleyi.
Bütün cinayetlerini bilen,
Bak şimdi yani maddi manevi insan ne yapıyor? Cinayet işliyor. En büyük cinayet nedir? Küfürdür. Tek vacip olan Allah'ın vahdaniyetini inkar ediyor. Küfür bin tane katıldan nedir? Daha dehşetlidir. Senin cinayetlerini bilen, senden haberdar olan bir Rabbin var. Sen onun murakabesinden kaçabilir misin? Gizlene.
hacatını gören,
Ha, senin bütün ihtiyaçlarını gören ve aynı zamanda ihtiyaçlarına cevap veren, bir de nedametle, gözyaşıyla elini kaldırdığın zaman senin dualarına icabet eden Allah'a karşı nasıl insan gafil durabilir?
vaveylalarını işiten,
Nasıl gafil yaşar?
rakip ismini
Bir de Allah'ın rakip ismi var. Bir rivayette on sekiz, bir rivayette üç yüz altmış tane melek. İnsana ne yapıyor etrafında? Arzın halifesi. Özümüz, sözümüz, harekatımız hepsi neye giriyor? Kayda giriyor. Yani Van'dan bir vatandaş uçağa binse, İstanbul'a gelse gazetecilerin, medyanın dikkatini çekmez. Ama Cumhurbaşkanı bir yerden bir yere gitse etrafında medya ordusu var mı? Şimdi Kur'an'ın lisanıyla insan ne? Arzın halifesi. Arzın halifesi. Filan ülkenin Cumhurbaşkanı değil. Allah'ın arzının halifesi.
Hilafet rütbesiyle insan taltif edilir. Demek insan özünden, sözünden, gözünden, efal ve hareketinden mesul. Kayıt altına alınıyor. İzleniyor. Her an çekim var. Her an çekim var. Bu açılacak, görülecek ve gösterilecek.
Ey nefs-i emmare! Ne için kendini hariç tevehhüm ediyorsun? Eğer evamire imtisal dairesinden çıkarsan, ya herkesin ayağını öpercesine müraat ve ihtiram etmeye mecbur olursun veya ehemmiyet vermeyerek zalimi alel kül olacaksın. Bu yük ağırdır, taşıyamayacaksın. Eğer evamiri imtisal dairesinden çıkarsan
Yani şimdi bizim vazifemiz nedir? Allah'ın emirlerine itaat ve inkiyattır. Fıtratımız da bu mana için yaratılmış. Yani dünyada saadetin, sürurun, inşirahın kaynağı nedir? İmandır, ibadettir, itaattır. Amel saadet. Şimdi bu çizgiden taştığı zaman, çıktığı zaman ne oluyor? Bütün kainatın hukukuna tecavüz ediyor. Zalimi alel kül oluyor.
alel kül.
Bütün mahlukatın en zalimi kim oluyor? İnsan oluyor. Bakın, bunun çok ciheti var. Vaktimiz dar olduğu için sadece bir noktayı ifade etmekle geçelim. Mesela bir adam milletvekili olduğu zaman meclise gitse, parmağını kaldırdığı zaman arkasında elli bin kişiyi temsil ediyor mu? Ediyor. Parmağı elli bin kişiyi, kırk bin kişiyi temsil ediyor. İnsan arzın halifesi. Bütün mahlukatın usta başısı. Yani bir insan Allahu Ekber dediği zaman arzın halifesi olarak bütün mahlukatın işte ettehiyyatü billah manası var. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım bekler. Ettehiyyatü billah manası var. Ya. Şimdi bu mananın açılımı noktasından bakınca insan Allahu Ekber deyip huzura durduğu zaman bütün kainatın nam ve hesabına mebus-u alem olarak, yani işte koyunlar süt veriyor. Bağdaki meyveler, sebzeler sana yardım ediyor. Niye? Ben ta ki insan mertebesine çıkayım, sen de bütün mahlukatın nam ve hesabına bizi temsil et.
Meclisteki milletvekillerinin temsili gibi bütün mahlukatın şeyi, vekili manasında ubudiyete müteveccih oluyor. Bunu yapmazsa, yani iman olmazsa, itaat olmazsa, İslamiyet'e medar istikamet olmazsa, o zaman kainattaki bütün mahlukatın hukukuna fiilen tecavüz etmiş oluyor. Yani nasıl bir zalim? Bütün mahlukat yarın ahirette ne diyecek? Ya Rabbi bak. Zaten küfre girdi mi? Küfür zaten Allah'tan intisabını kesiyor. Kafir bir insan bütün mahlukat Allah'ı ne yapıyor? Tesbih ediyor. Bütün mevcudat müsebbihtir. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini ilan ediyor, tesbih ediyor. Kafir bir insan, Allah'ı inkar eden bir insan bütün mahlukatın tesbihatını inkar ediyor. Yarın kainatta ne kadar zerre var, ne kadar bağ, bahçe, nimet varsa, hayvan, mahlukat varsa hepsi tek tek o adamdan hesap soracak. Ya Rabbi, ben seni tesbih ediyordum, ben seni tenzih ediyordum, ben sana şükür ibadet ediyordum. Bu benim intisabımı senden kesti. Bu zalim. Demek mahlukatın sayısınca o zalim ahirette hesaba çekilecek. Mahlukatın sayısınca ne işlemiş oluyor? Zulüm işlemiş oluyor.
Bir de ayağını öper derecesine düşer.
E tabi tek bir Allah'a inanan Allah'a tevekkül eder. İzzet-i diniye ile yaşar mı? Bu cihette Müslüman nedir? Müslüman zillete girmez. Her rızkı Allah. Yerlerin ve göklerin malik ve sahibi Allah'tır der. Allah'a teslim eder, hayatını devam eder. Şimdi Allah'a inanmayan bir insan nokta-i isnamatı olmadığı için değil mi? Her menfaat gördüğü şeye secde eder. Beş kuruş için beş yüz takla atar, bin takla atar. Zelil olarak. Zillet içerisinde hayatı öyle paldır kül gider.
Bu yük ağırdır, taşıyamayacaksın. En iyisi ecnebi olan şirki terk ile, ecnebi olan şirki terk ile Mülküllah'ın dairesine gir ki rahat edesin.
Şimdi Allah'ın mülkü. Şimdi Kabe'nin haram bölgesine biliyorsunuz İslam fıkhına göre kafir giremez.
Kafir, Cebrail Aleyhisselam'ın çizdiği o şey var.
Harem bölgesi.
Harem bölgesine kafir giremez. Zaten hacca gidince o levhayı gösteriyorlar, yollarda var. Giremez. Bak. Harem bölgesine kafir giremez. Ecnebi. Şimdi Allah'ın mülkü, mülkiyet, tasarrufat ve rububiyet noktasından bakınca her her yer nedir? Harem gibi. Her şey Allah'ın neydir? Mülkü. Ecnebi. İşte kafir nedir? Mülküllah'ı kabul etmediği için, itaat etmediği için yabanidir. Ecnebidir. İşte diyor ecnebi olan o küfrü terk et. Daire imana girdin mi o zaman harem sahası içerisinde rahat ibadetini, taatını yapar mısın?
Rahat.
Yaparsın.
Ve illa sefineye binip yükünü arkasına alan ebleh adam gibi olacaksın.
İşte Müslüman ne yapıyor yükünü? Tevekkeltü Teala. Mülkün sahibi Allah. Veren de o, alan, ağlatan da o.
Lehül mülk. O üstadın bir sözünü aktarıyordunuz da onu şey yapıp bitirelim. Kardeşim ben diyor
Ve Üstad demiş bir gün, ben demiş kardeşim çok daraldığım zaman lehül mülk diyor. Yerlerin ve göklerin sahibi, malik, tasarrufu kim?
idarecisi.
Allah mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. Tasarrufat-ı ilahiyede haşa zulüm yok.
Malikül mülk tasarruf.
Allah mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. Demek mülkü insan Allah'a teslim ettiği zaman hakikaten insan firdevsi bir cennete bir manada yükselmiş olur.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru.